Metan kimyasal formülü olan bir kimyasal bileşiktir. Kanal dört olarak hidrojen atomuna bağlı bir karbon atomudur. Bir grup hidrittir. En basit alkandır ve doğal gazın ana bileşenidir. Etan, kanal iki ve altı formülüne sahip bir bileşiktir. Alkanların ikinci en küçük molekülü olan etan normal sıcaklık ve basınçta kokusuz ve renksiz bir gazdır. Etan doğal gazda metandan sonra en fazla bulunan ikinci gazdır. Propan havadan ağır bir gazdır. Propan sıcakta bozunarak etilen ve yine önemli bir madde olan propilene dönüşür. Propilen önemli bir bileşik olup aseton ve propilen glikol gibi birçok maddenin elde edilmesinde kullanılır. Ham petrolde bol miktarda bulunur. Manyetik yakıt tasarruf cihazı işte bu yüzden icat edilmiştir. Metan, etan, propan, bütan, pentan, hektan, hekzan, dekan. Yakıt dediğimiz hidrokarbon zincirlerinden oluşur. Başta verdiğim isimler bünyesinde tuttuğu hidrojen miktarına göre bu zincirlerin adlarıdır. Aşağı yukarı tüm yakıt firmaları tek yerden değil birçok kaynaktan yakıt satın alırlar. Bu yakıtların kalitesi hidrokarbon zinciri yapıları farklı farklıdır. Manyetik tasarruf cihazının iddiası bu düzensiz hidrokarbon zincirlerini manyetik alanla düzene sokup tasarruf sağlamaktadır ve doğrudur. Tasarruf sağlar ama düzenlemeye sağlanacak tasarruf yüzde beşin üzerinde ifade edildiği zaman şu anki durum ortaya çıkar. Yani herkese iyi günler.